Birlikte <clears throat> Süper Dadı izleyeceğiz. Başlayalım. Lan video ya, tablet donuyor ya, bu ne? Bu ne lan? Bu nasıl bir görüntü?
Çocuklarda şiddet problemi nasıl çözülür?
Oy, çak çak çak. Naruto. <laughs>
Çocuklarda öfke patlamalarının nedenleri.
Karateci çocuk. <laughs> Lan bu ne?
Ciddi sağlık problemlerinin aileler üzerindeki olumsuz etkileri.
Rezil.
Doktor yüzüme karşı söyledi. Sen kansersin.
Tüm anne ve babaları ilgilendirecek pratik çözümler.
Aga be.
Birazdan Süper Dadı'da.
Çakın o halde. Wow.
Bu ne lan Süper Dadı'nın? Ya aga be, eski şeyde dizi. Var mı bilmiyorum öyle. Ya tövbe tövbe, atleti gözükmüş. Tamam başlat be reklamını. Reklam diyorum. Süper Dadı. Başlıyor efendim.
Tüm dünyada 25'i aşkın ülkede 700 bölümden fazla yayınlandı. Milyonlarca aile Süper Dadı'nın uyguladığı evrensel metotlarla sorunlarına çare buldu.
Uuu, oğlum. Ortadaki çok kötü.
Düzen tablosu var.
Türkiye'nin süper dadısı Pedagog Gözde Erdoğan, çocuklarınızla yaşadığınız sorunların çözümü için sizi ekran başına çağırıyor.
İşte bu karateci Buğra.
Durmak da yok. Anlaştık mı?
Mükemmel bir araba.
Merhaba. Hastalıklar yaşamın bir parçası ama işin içine çocuklar girince dengeler tamamen alt üst olabiliyor.
Ve daha fazla psikopatlaşıyor.
Aydın ailesi çok ciddi sağlık sorunlarıyla yüz yüze gelmiş. Bu yüzden
Bakın dediğim şey şu. Çocuklarda daha fazla gösteriyor diyor. Bakalım bu Buğra denilen çılgın çocuk ne olacak?
başvurularına kayıtsız kalmam imkansızdı.
Bakın şöyle bu gördüğünüz bu aile. Hayaller ama gerçeklere geçtiğimizde daha kötü. Hayaller.
Aydın ailesi 4 kişilik bir aile.
Tamam.
Baba Hakan Aydın 32 yaşında. Güvenlik sistemleri üzerine bir iş yeri var. Anne Sevilay Aydın 32 yaşında, ev hanımı. Evin
Tamam geç ya. Bu ne?
Fazlasıyla düşer.
Lale. Un. Ben çok sinirli bir anneyim. Ben terliği sana göstereceğim. Biliyorsun değil mi beni? Burak dedim.
Gerçekler, hayaller ve gerçekler arasında bir yolculuk ettik.
Çocukların her istediğini gerçekleştirdiğim için iyiyim. Ama kendi açımdan çok kötüyüm.
Benim hayır dediğime evet diyen, benim evet dediğime hayır diyen bir baba. Benim hayır dediğime bak gene evet diyorsun.
Birinci çocuk olduktan sonra eşimin rahatsızlığı ortaya çıktı.
Çok zor bir dönemdi. Çünkü yani bebeğim daha çok küçüktü. Doktor yüzüme karşı söyledi. Sen kansersin. Çok zordu. Hani yaşamak.
Şu an dondum. Aga be. Kadın kansermiş.
Ve anlatmak
Arkadaşlar dün normalde video yollayacaktım ama yollamadım. Hatta videoyu çektim ama yollamadım. Bilmiyorum, bu videoyu yollayacağım zaten. Bugün canım bayağı sıkkın niyeyse. Siz abone olun bari.
gerçekten zor.
Lütfen abone olun.
Çünkü hani bebeğin ağlıyor, emziremiyorsun, sadece mama veriyorsun.
Ben ilk önce inanamadım zaten. Üzüldüm de.
Hani eşimin kafasını duvarlara vurduğunu gördüm. Neden? Neden bu diye.
Ben oturdum kendi kendime ağlamaya başladım.
Yani ben eşim sayesinde, çocuğum sayesinde yaşadım. Benim ilacım eşim. Her zaman eşim. 2009'da küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar lösemi tanısı koydu.
Buğra, izin ver kardeşin oynasın birazcık.
Yapılan tahliller sonucunda löseminin ilk evresi ITP hastası diye bir hastalık var. Şimdi bu dönemde tedavi görüyor. Burak hastalığını kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor.
Buğra bunu hep cephe aldı bu yüzden. Kardeşine yeri geldi cephe aldı. İşte sen onu seviyorsun, beni sevmiyorsun. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın. Burak'ın iyi yönleri sadece <laughs> bir teşekkür etme huyu diyeyim size.
Burak'ın herhangi bir iyi yönü yok ki.
Buğra!
Burak her şeyi isteyen bir
Çocuk şey olmuş. Nedir? Sanki bir şey böyle ne dersin? Aklıma gelmedi. Yani karateci bir çocuk. Normalde normal bir çocukken karateci çocuğa dönüşmüş bir çocuk.
tavrı var.
Burak hayırı bilmiyor. Hayır dedim değil mi? Hayır Burak. <gasps>
Lan var ya, anneye vurursam ben ne diyeyim artık?
Oğlum!
Git babandan al. Burak sinirlendiği zaman resmen böyle gözleri kıpkırmızı oluyor.
Oğlum bu ne ya?
Bana bak.
Daha şimdi söylemedim mi onu ben?
Bağırmadan konuş.
Bak babaya karşı çıkıyor.
Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz okulda hiç dövmese
Lan oğlum yazık be.
2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. Burak bugün ikinci sınıfa gidiyor.
<laughs> Günde 3 tane var. Günde en az 3 tane çocuk döver. <laughs> Allah. Yok 10 tane mi dövüyordur bence, sen yanlış sayıyorsun.
4-5 fark etmiyor onun için.
Bu ne abi, yüze tak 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 tak. Ay.
4. sınıf, 5. sınıf, orta bire giden artık onlara saldırır vaziyete geldi. Okula
Bakın şu görüntü mükemmel. Hayatım ve ben.
gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor 5 dakika önce uyardım. Zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim, 3 çocuğu dövmüştü.
Oha, müzik yapmış çocuk 3 tane çocuğu dövüyor ya. Bu ne? Çocuk 3 tane çocuğu dövüyor. Mantıksız bir cümle ama. Buğra 3 tane çocuğu dövüyor. Yani karate gücüyle. Ay oğlum donundan nasıl gel?
Çocukta bir
<laughs> Tabana bir daha bakayım yapar mı?
sevgi eksikliği olduğu için şiddete eğilimi var.
Tamam sen karışma dedim.
Evimizde yemek bir mücadele.
Bakayım bir daha.
Yemek saatimiz yok. Burak kalk.
Ya ben yedim.
Yemedin kalk.
Bak yemek yemedi
Ya ben ne diyeyim?
için bak ayağındaki yaralar çıkmış gene. Bak. Buğra akşamları çok geç yatıyor. Bizim en erken yatmamız 2-3'ü buluyor.
2.30'da yatmıyor muyuz?
Hayır.
Buraya siz komple elektrikle kesseniz hiç fark etmiyor. Saat gece 3'e 4'e kadar bekler. Yürü git Buğra. Yat aşağı.
Ne anne ne baba. Bu evde patron Buğra ve Burak.
<laughs> Bizim evde annem çünkü bana terlikle headshot atıyor.
Buğra lütfen bak benim çok uykum var.
Benim yok.
Ne yapacağız o zaman? Ben üstümü giyeyim.
Benim yok.
Gidip yatayım, sen otur o zaman.
Sebep ne olursa olsun.
Geç geç ya.
Anne babanın... Merhaba.
Merhaba, hoş
Arabanın markası Süper Dadı.
Süper Dadı, Aydın ailesinin
geldiniz.
Yok neydi, plakası Süper Dadı. Mükemmel.
Merhaba.
sorunlarını çözmek için evlerine geliyor.
Tanışabilir miyiz?
Ben Burak.
Memnun oldum Burak.
O Burak.
Burak merhaba. Gözde ben. Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hiç zaman kaybetmeden toplantıya başlamak istiyorum sizinle. Şimdi ben buraya gelmeden görüntülerinizi izledim. Çalışmalarımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım mı?
Tabii hazırız. Ben 6 ay boyunca hastalığımı sakladım eşimden. Doktor yüzüme karşı söyledi. Sen kansersin.
Ben oturdum kendi kendime ağlamaya başladım.
Küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar lösemi tanısı koydu.
Burak hastalığını kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor.
Burak bana hep cephe aldı. İşte sen onu seviyorsun, beni sevmiyorsun. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın.
Çok zor günler geçirmişsiniz.
Evet.
Ama çok şükür sağlıklı günlerinize geri dönmüşsünüz.
Evet, ayaktayız. <laughs> Çok şükür ayaktayız şu an.
Bana o günlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Ya tabii ben hastalığımı öğrendiğimde işte oğlum dünyaya getirdikten 10 gün sonra benim ağrılarım oldu. Annemin bulduğu bir doktora gittiğimde doktorum bana dedi ki hani ben bir kitle görüyorum, tahlillerin yapılsın. Ve tahlillerim falan yapıldı. Bana doktor yüzüme dedi ama. Yani eğer bu ameliyatı olmazsan ben diyeyim 3 ay, sende 6 aylık ömrüm var dedi bana. Eşimle böyle göz göze geldiğim zaman, çocuğumu aldığım zaman hep şey düşünüyordum. Acaba çocuğumun okula gittiğini görebilecek miyim? Askerliğini görebilecek miyim? Yani damat oluşunu görebilecek miyim? Hep bu şeyler vardı. Hani çok zor bir dönemdi. Ameliyat sonrası da çok zordu. Yani eşimin yaptığı orada, o hastanede yaptığı jestler zaten hiç unutulmaz.
Bakın şu an o kadar üzüldüm ki. Aga be. Videoyu pek fazla uzatmayayım bu. Oo, bu daha çok var. Ben bunun biraz izlerim. Ondan sonra videoyu kapatırım. Başlayalım.
Zaten diyorum beni hayata bağlayan kendisi. O olmasaydı belki ben çoktan gitmiştim.
Ona minnettarım. Allah başımdan hiçbir zaman eksik etmesin. Yokluğunu
Bir anlamı yok yaptığın evliliğin.
Endişeli günler yaşamışsın.
Şuralar arkadaşlar geçelim.
Evet.
Bu korku anladığım kadarıyla hala da devam ediyor.
Durun bir dakika.
Evet, hala da devam ediyor.
Aynı
Heh, güzel.
Süper Dadı evdeki değişime, Aydın ailesindeki kuralsızlığa bir son vermek için hazırladığı ev kurallarını açıklayarak devam ediyor.
Evet. Artık bu evin ev kuralları var çocuklar. Bundan sonra bu evde ağlayarak, bağırarak konuşmak yok. Tutturmak da yok. Anlaştık mı? Bir de kötü söz kullanmak da yok. Başkalarına zarar vermek, yumruk atmak, itmek, ısırmak, cimciklemek, başkasının canını acıtmak yok.
Isırma yok burada. Ve bardak kırma.
İzinsiz eşya almak, televizyon açmak, bilgisayar açmak yok.
Yumruk.
Tamam mı? Çakın o halde. Wow, çok güçlüsünüz. Bravo size.
O değil.
Bu ev kuralsız, kaos dolu bir evdi. Ama bundan sonra bunu değiştiriyoruz. Çocuklar hayatında kuralları ve sınırları da öğrenmeleri gerekiyor ki hayatta başarılı olabilsinler Sevilay Hanım. Hayatı öğrenebilsinler. Şimdi çocuklar bu davranışları yaptığında bir kere yanlarına gidiyorsunuz, göz hizasına iniyorsunuz ve onları uyarıyorsunuz. Ardından o davranışı tekrar ederse bu sefer uyarmadan mola paspası zamanı diyorsunuz ve mola paspasına, mola alanına geliyorlar. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Süper Dadı'nın Aydın ailesi hakkında yaptığı çalışmalar sırasında fark ettiği bir sorun da çocukların odalarındaki düzensizlikti.
Hayır.
Çocukların odaları ders çalışmaya müsait değildi ve bu yüzden derslerini salonda televizyon karşısında yapıyorlardı. Süper Dadı ilk iş olarak evdeki bu soruna çözüm getiriyor.
Şimdi Sevilay Hanım, bu odalar çocuklar için çok da uygun değil. Bu oda anladığım kadarıyla daha fazla ışık alıyor.
Evet, daha fazla ışık, daha ferah.
Daha geniş. Gelin bu odayı çocuklar için hazırlayalım. Daha renkli hale getirelim. Hem onların da hayatlarında artık bazı şeylerin değişeceğine iyi bir sinyal olsun. Olur mu?
Tabii olabilir. Neden olmasın?
Hadi o zaman başlayalım.
Tabii hemen başlayalım hem de.
Süper Dadı çocukların değişime kolayca hazırlanmaları için onların sevdikleri malzemelerden yararlanıyor. Akşam olunca çocuklar ekran zamanlarını kullanırken ev düzenine göre akşam yemeği vakti geliyor.
Burak, bilgisayar zamanımız bitti. Şimdi bak ne zamanı?
Akşam yemeği.
Evet.
Evet.
Anne durdurdum bir kere.
Herkes bilgisayarları kapatsın bakalım.
Anne.
Sayın 10'a kadar.
1, 2, 3,
Anne buna bakayım bir.
4,
Anne bakayım bir.
5.
Buğra annesinin sözünü dinleyerek
Bekleyin.
6.
bilgisayarı kapatıyor. Ama Burak
Uyarın.
Burak, seni uyarıyorum.
evde alışık olmadığı bu kurala hemen itiraz ediyor ve
Bana el Bak.
Bir dakika, bir dakika.
annesi de onu uyarıyor.
Sakin olarak uyarıyorsunuz.
Sevilay Hanım süper dadının uyarısıyla göz seviyesine inip bir
Buğra.
Bu evde başkasına zarar vermek yok.
kez daha uyarıyor.
1,
2.
2, 7, 8, 9, 10.
Burak uyarıya rağmen olumsuz davranışını sürdürüyor.
Küstüm ya. Kızım artık size. Kızım. Ne çimi kızım size? Ne çimi?
Burak, bir daha yaparsan seni mola paspasına götürürüm demiştim. Şimdi mola paspasında oturacaksın.
Evdeki bu ilk mola deneyimi zorlu geçecek gibi görünüyor.
Tekrar.
Burak bugüne kadar görmediği kısıtlama karşısında saldırgan bir tutum sergiliyor.
Burak'cığım, sen odana geçer misin lütfen?
Buğra'cığım içeride durman gerekiyor. Ama içeride durman gerekiyor.
Size gitsin.
Tamam.
O gidin başına. Sen de anne. Git.
Arkadaşlar çocuk küfürbazlığa başladı.
Burak bu beklemediği tutum karşısında daha fazla direnemiyor ve mola süresinin dolmasını bekliyor.
Ben de yarım saattir susmuşken konuşmuyorum. Ay. Evet. Her şey başlıyor galiba. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Ben de videoyu durdurayım. Hepinize görüşürüz. İnşallah iyi günler geçirirsiniz. Ve bay bay. Ben de bari biraz Süper Dadı izleyeyim.